Herkese tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Emre ile beraber Free Fire oynuyoruz. Hoş geldin Emre. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Başlıyorum. Bek <laughs> İki dakika bekleyin arkadaşlar.
Neye?
Biz el ayarlayıp el, el, el ayarlayıp geliyoruz. Bekleyin. Biz siz izlemeye devam. Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar geldik. İki kez söyledim, neden bilmiyorum.
Gol.
Oho iyi. Yazdı ismin. Ve arkandayım. Uçuyorum. Allah gol.
Arka- Tam videodayız değil mi biz?
He.
Tamam, internet e, yavaş mı telefon e, tablet şu an?
Girmedi daha.
Arkadaşlar bugün hatta dün bayağı bir video çekmek için bayağı bir uğraştık. <laughs> Bir türlü çekemedik.
dört beş kez falan denedik.
Yani
Denedik dört beş kez. dört beşinde de sorun çıktı. dört beşinde de bir şeyler oldu. Biz de bıktık, bugün çekek dedik.
hadi atla.
Aynı yere. Çok öldük. İnternet gitti. İnternet şey oldu falan. İletişim kesildi. Sonra
Yani bayağı
birkaç tane çektik. O Emre'nin sesi çıkmadı falan.
yani bayağı sıkıntılı oldu. Ama bu sefer olacak inşallah.
İnşallah. Ah, ha tamam iyi. Pompalı almışım. Sesim yankı yapıyor, haberin olsun.
Tamam, önemli değil.
Hiç önemli değil canım. Kardeş kendi sesimi duymaktan gıcık alıyorum ya.
Ne yapayım?
Yani. Ha kesildi kesildi.
Ne kesildi?
Yankı. Bende iki tane yakın silah var ha. Uzağa sıkacak silah yok, haberin olsun.
Aa, var burada.
Dur dur. Oğlum mermisini ver.
Bana lazım.
Bana da lazım.
Al burada.
Bende hiç yok.
Al burada. Burada var, al.
Yahu kardeş. Bir git ya. Kesin hepsini sömürmüştür şimdi o.
Şunu da alayım. Sen git. Şöyle biraz hareket edeyim. Tamam. Hadi gidelim.
Videoyu başlattın değil mi?
Oho, sen ne diyorsun? Çoktan başlattım.
Ben diğer eve bakacağım, sen oraya bak.
Şimdi birinden adam çıktı. Ne yapacağız?
Yardım isteyeceğiz.
Kimden? Onlar da bize vurur. Adam var burada. Az önce içeri girdi.
Nerede?
İçeri girdi az önce. Bulunduğumuz evde. Bak şu an önünde aynı odadasın adamla. Gördün mü?
He.
<laughs> Seni trollemek çok güzel ya. Aha üçüncü seviye çanta.
Lan!
Ney?
Almıştım, alamadım.
Oho sen arana kadar. Şey, benim her şeyim üçüncü seviye. Kask, yelek, çanta. Hepsi üç. Adam olabilir burada.
Niye?
Araba var. Ben ses kasamıyorum, haberin olsun. Videoda izle, videonun sesini kıstım.
Kasamıyorum.
S K S buldum.
Ah senin olsun. Ya burada kimse yok.
Haydi gidelim. Haydi gidelim.
Bakmıştık buraya.
Sağlık kiti. Aa. Pala var burada.
Yok mu?
Pala var orada.
Var.
Kardeş sen önden gidip her şeyi sömürdüğün için, bana hiçbir şey bırakmadığın için. Yani sadece üçüncü seviye çantam var, yüzde otuzu dolu. Hiçbir şey yok. A R mermisi, sağlık kiti, başka bir şey yok. A R mermisi de az bir şey. Yeter mi bilmiyorum.
Sen ne yapıyorsun orada?
Sağlık kiti vereyim mi?
Kaç tane var ki sende?
beş.
İki tane verirsen olur.
Attım yere.
Tamam. Sağ ol. Sende üç tane var değil mi şu an?
Ne?
Sağlık kiti.
Ee,
Eşitlendi o zaman, bende de üç tane var. Şunu takalım.
nereye gidiyoruz?
Öyle. Geziyoruz. Gel yukarı doğru çıkak. Bu sefer birinciyiz değil mi?
İ- İnşallah.
<laughs> Gelsene. Nereye gidiyorsun? Bekliyorum seni. Dur. Yanıma gel bir. Klip gibi bir şey çekeceğim. Gel.
Ne?
Gel dur dur. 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 Yanımda dur. Dın. Dur. Yanlış oldu. Dın. Dı dı dın. Dırırırırırırım. Dır. Ya kardeş dur bir dur. Ya Emre. Yapma şöyle.
Ya öyle geç şimdi.
Seninle ilgili bir şey yapacaktım. Tam merak et dur sen şimdi. Yapmayacağım. Neyse. Kulağınız patladıysa özür dilerim. <laughs>
Şenlik ateşi var ha bende.
Tamam, onu düşman biraz şey yaptığında, sıkıştırdığında kullanırız. Allah uçtum.
Dro
Neredesin?
Drop'a mı gidiyoruz?
He.
Nereye gidiyoruz?
He he. İş Groza çıkarsa güzel olur. Çünkü benim silahım yok.
At.
Araba.
Benim o araba.
Ha. Adam. Drop aldı.
Nerede?
Drop aldı drop'u. Drop nerede?
Onu arıyorum.
Emre nereye gidiyorsun?
Burada.
Nereye gidiyorsun? Adamı gördün mü?
Adam al.
Adamı gördüm ben.
He. Evet. Ah vuramadım.
Sıktım baya. Kardeş ben sana...
A W P'si var adamın.
Tamam. Çıksın o. Çıksın, yukarı çıkacak. Arkadan kaçabilir. Aha çıktı. Çıktı çıktı pencerede. Gördüm adamı. Sıkamıyorum. Bana sıkıyor.
Alacağım. Niye konuşmuyorsun Emre?
Aldım.
Öldü. A W P'si benimdir. Emre.
Zaten sana verecektim Tufan.
Hadi alırsın mı alırsın. Bilmiyorum. Aha sağlık kiti çıktı bundan. Burada bir tane adam ölmüş.
Al. Adamın A W P'sini al hadi.
Mermisini bitirdi. Mermisini almadın inşallah.
Almadım.
Ha. Oh, A R de bir sürü varmış. Oğlum bunun mermisi yok.
Adam önümde. Önümde adam var.
Tamam. Ya onlar birbirleriyle çatışıyor. Gel biz de onlara saldırak.
Ya bence gitmeyek ya, ölürüz.
Görüyor musun bak adamı şu an? Dur dur sıkma sıkma. Korkacak adam. Sık sık. Sık saldır. Dur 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 sıkma sıkma. Kafasına sıkacağım. Sıktım. Adam yere düştü.
Adam burada mı?
Düştü adam düştü. Önümüzde şu kayanın orada düştü, yere düştü. Aha bak gördün mü? Koş koş koş. Ay, o çalının arkasında adam olabilir. Ya dikkatli ol sen. Headshot çektim adama, yere düştü.
Aa burada adam.
Aha burada.
Aa yardım.
Vuruyorum birine. Abi niye?
Al adamı adamı al.
Aldım.
Ben aldım.
Birini ben aldım. Susturucu benim. Susturucu nerede? Susturucu yok.
Abi bağ lazım.
Kardeş. Üf, adam önümüzde adam. Aldım.
Helal.
İyiyim abi el.
Ben de.
A K daha çok vuruyor fark ettiysen. Oho, on bir tane sağlık kitim var. İstiyor mu biraz?
Yok yok.
Kaç tane var sende?
Ben bir sa- sağlık kiti kullanayım.
Sende kaç tane sağlık kiti var?
Dört.
Dur, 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 dur. Emre. Şunları al, bende çok fazla var. yedi tane yok kaldı şu an. Şu bak yere dört tane attım, onları al. Bende çok fazla var. Hadi gidelim.
Drop, bir daha drop bak.
Hani?
Şurada önümde ama almışlar. Adam olabilir, dikkatli ol.
Ha gördüm. Hiç boş ver ya. Ya içinde A K, içinde büyük ihtimalle ya S K S ya da A K ya da M dört ya Scar ya öyle şeyler vardır.
Zaten oraya
Büyük ihtimalle A K.
araba, adam.
Hani nerede?
Adam var. Bilmiyorum nerede olduğunu. S K S var.
Bak demedim mi? A W P çıkmış bundan.
Adam. Adam var. Ama göremedim.
Yok, onda adam yok. Bırakmış arabayı gitmiş. Bizim kafadan yani. Yani bırakmamış olsa neden burada olsun? Arabadan uzaklaş.
He?
Patlattım arabayı. on bir kişi on.
Adam, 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 adam.
Nerede? Nerede? Nerede?
Evin içine girdi.
Bağırmana gerek yoktu. Niye ben bağırdıysam?
İki kişiler.
Hani ben göremiyorum. Hangi evden bahsediyorsun sen?
Levi, Levi.
L, ha ben yanlış tarafa bakıyormuşum. Gördüm. Herhalde yok, duvarmış o. Hangi L ev? İki tane gördüm.
Tufan gel.
Bayağı vurdum adama.
Ben de.
A W P ile vursam ölür o zaman. Bir tane bak üstte var. Kafası gözüküyor. Yok. E,
Üsttekini ben alırım.
M B M P beş yüzmüş o. M P beşmiş. Boş ver onu. Adam değilmiş. Aha gördüm adamı. Gerizekalı görmediğimi zannediyor. Bak şu an hala görmediğimiz. Tam sıkıyordum gitti la. Emre bak aşağıda. Aşağıda gördün mü?
He.
Bak. Senin evin aşağısında. Evin aşağısında sana sıkıyor.
Burada.
Biri sıkıyor. Sık ona sık.
Palayla vuruyor.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Aldım.
Ben aldım. Dur.
Ben bir sağlık kiti alayım.
Kullan. Bundan ne çıktı? Hmm, hiçbir şey çıkmamış. Harika.
Adam palayla aldım ha.
Sen almadın, ben aldım. Uzaktan vurdum.
yirmi kez vurdum. yirmi kez vurdum.
E, sen vurmadan önce ben vurmuştum. Vuramadın adama sen. Canı gitmedi. İ- İki kez vurdum.
Yo gitti. Adam adam bir daha
İki. Nerede?
şu şuranın arkasında iki kişiler.
Abi ya ben körüm ya. Düşeceğim ha. Ben öbür adama gidiyor. Aa, düştüm. Sık sık lan yan düştüm lan. Abi ya.
Nereden sıkıyorlar? Göremedim abi. İki yandan sıkıyorlar.
Kardeş ben sana dedim bu taraftaki adama sık diye. Bu tarafa ya bu taraf bu tarafa sıksaydım, bu tarafa sık dedim sana.
Abi öndekine de sıkıyordum. O anda ölürdüm. Neyse arkadaşlar video bu kadar.
Ölmezdin.
Bay bay.
Yok, video bitmedi belki. Nereden biliyorsun?
Yok ben gidiyorum. Hadi.
E git, ben tek başıma yapacağım belki.
Kapat. Hadi.
Nereden biliyorsun?
Yap Tufan hadi ya.
Kapatmayacağım.
Neyse ilk üçe girdik. Allah şükür yine sonuncu değiliz.
Hep senin yüzünden öldüm zaten. <laughs> Çocuk sinirlendi gitti.
Bir şey yapacak mıyız?
Ney?
Kapatıyor mu videoyu? Ben gidiyorum çünkü.
Yok, kapatmayacağım. Başka şeylerin videosunu da çekeceğim öyle. Hadi görüşürüz.
Neyse. Ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şuradan şunları da toplayalım. Videoyu kapatacağız. Bu arada nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bakın nasıl? Uy, güzel güzel ha. Değişik. Her neyse arkadaşlar, kendinize yani öyle iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yine aşağıdan e, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.